Kadıköy'de gergin anlar. Emre Belözoğlu ve Volkan Demirel maçın bitimiyle rakiple koridorları inleten sürtüşme yaşadı. Fenerbahçe sahasında Kasımpaşa'yı üç iki mağlup etti. Sahadaki centilmenlik maç sonuna yansımadı ve ortalık karıştı. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte soyunma odasına giden iki takım arasında gergin anlar yaşandı. Emre Belözoğlu ve Volkan Demirel Kasımpaşa kulübesiyle tartışmaya başladı. Soyunma odasına doğru hareket edilirken gerilim büyüdü. İki kulübün antrenörleri güçlükle araya girdi. Maçın son anlarına doğru Kasımpaşa kulübesinden bir pozisyonda Fırat Aydınus'a tepki gösterildi. Fenerbahçe kulübesinde Volkan Demirel de Kasımpaşa'nın itirazına tepki gösterdi. İki kulüp arasında kısa süreli diyalog yaşandı. Maçın bitiş düdüğü sonrasında bu tartışma tünele doğru giderken devam etti. Emre Belözoğlu ve Volkan Demirel Kasımpaşa cephesiyle karşılıklı atışmaları sürdürdü. Burada gerginlik bir hayli yüksekti. Olay fiziksel bir boyuta taşınacaktı. Ancak Fenerbahçeli ve Kasımpaşalı antrenörlerin araya girmesiyle olay yatıştı. Teknik direktör Emre Belözoğlu bu olayla ilgili şunları söyledi. Fenerbahçe'nin direktörü olarak bizlerin bu şekilde sataşmalara maruz kalmaması gerekiyor. Hele rakip takımdaki bir kişinin benim kulübeme böyle konuşmaması gerekiyor. Bana bir sataşma oldu. Benim de kendimi tutmam gerekiyor. Bu benim istediğim bir şey.